Şimdi benim dövmüş olduğum bir derece ayrı çarlarından yapıyorum. O güzel bitecek bardağı mumun üstüne kapattıktan sonra. Hadi deneyelim. Su nerede? Bardağın içinde. Ta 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 tam. Aa, içinde nasıl olduğunu da anlatacağım biliyorum. Nasıl oldu bu biliyor musun? Çünkü o çiçek vardı mumu attıktan sonra tabaka koyduktan sonra sonra bu koyduktan mum hava alamadığı için sel oldu. Soldu. O çiçekten dolayı. Almadıktan, o çiçeği almadıktan dolayı. Su nerede? Bardağın içine girmedi. Nasıl oluyor zaten? Hadi. Benim ismim Esil. Annem de Sümeyye. Bir tanıyanlar varsa, bu videoyu izleyenler olursa orada başka bir deney yapıp bana anlatsın ve de şu deminki anlattığım soruyu bir yerler varsa yazsın, yazsın. Görüşürüz.